Dua, nereye geldik kızım biz?
Ben
Ha?
yükselirse korktum.
Polis arabasından korktun mu sen? Neden korktun anneciğim? Ha? Dua, nereye gideceğiz biz söyle bakalım. Nereye gideceğiz anneciğim?
Kuyruğunu gidecek.
Kütüphaneye gidecek miyiz?
No.
Gitmeyeceğiz. Peki nereye gideceğiz?
Keçiyi yerinde gidecek.
Peki gemileri görmeye gidecek miyiz?
Gidecek.
Gemileri göreceğiz. Başka ne göreceğiz?
Keçi gide.
Keçileri, koyunları da görecek miyiz? Hı hı. Sen ne, ne yapacaksın keçilere? Hı?
Onu da bir yere koymak keçiyi istiyorum.
İstiyorsun.
Kakacık yaptı. Keçi kakacık yaptı.
Evet, keçi kakaçiş yaptı. Peki keçi nasıl bağırdı Dua öyle? Nasıl bağırdı?
Korktum. Arabada keçi.
Keçiden korktun mu sen o zaman bağırınca? Ama ke- keçiler, keçiler öyle konuşuyorlar. Keçiler nasıl yapıyor kızım? Dua, keçi...
Anne kucağına gel. Anneciğim kucağına gel. Diyor keçi.
Anneciğim kucağına gel diyor keçi. Dua, ben seni çok ama çok seviyorum. Peki sen beni seviyor musun? Hı hı. Sen de söyle bakayım. Sen de söyle hadi, dinliyorum. Dua, Kathleen teyze sana şarkı söyledi mi? Şarkı söylüyor mu Kathleen teyze?
No, saying
Sö- söylemiyor mu artık?
cash, cash.
Evet, taş.
I don't touch it.
Tamam, atabilirsin. At bakalım. Evet.
Touch
Onu da at. Hı hı. Attı benim kızım.
Açım.
Tamam. Uh-oh. Şimdi yerine koy taşı. Arabalar park ederken sorun olmasın.
Okay.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Yayını
Oy. Evet, yerine koydu benim kuzum.
Hı. Evet. Bak bir de burada var. Bir de burada var. Hı.
Geleni arabası kesti.
E-
Çarpamadı.
Evet anneciğim. Hı. Dua. Dua. Hadi Ali Baba'yı söyle bakayım.
No.
Söylemek istemiyor musun?
İstiyorum. Tamam.
Ne yapmak istiyorsun?
Atmak taşı istiyorum.
İstiyorsun. Taşı atmak istiyorsun. Dua, deniz atı ne olmuştu deniz atı kızım?
Çarptı. Denize.
Deniz atı kime çarptı kızım?
Deniz kestanesi çarptı.
Deniz kestanesine çarptı değil mi? Sonra acıdı mı deniz atı? Sonra ne oldu? Doktor çağırdılar mı? Hangi doktor geldi?
Bir de kop çekti atapı.
Ahtapot. Ahtapot stetoskop taktı. Evet. Sonra e, iyileştirdi mi deniz atını? İyileştirdi. Sonra deniz atı mutlu oldu mu? Evet.
Ayırmadı.
Ağlamadı artık. Peki Pepe nasıl düştü kızım? Pepe?
Ayırdı. Ayırdı Pepe.
Pepe
Annesi kucağına aldı ve Pepe açacak şimdi.
annesi kucağına aldı ve ne yaptı sonra?
Vardı.
Ha, öptü mü annesi Pepe'yi? Öptü mü annesi Pepe'yi? Sarıldı mı annesi Pepe'ye?
İki
Sarıldı. Peki Kayu ne yaptı kızım Rosie'ye? Kayu ne yaptı Rosie'ye kızım?
Kışımı.
Kızdı. Kayu Rosie'ye kızdı mı?
No.
Ne yaptı Rosie'nin canını mı acıttı? Hı?
Baba
Ne yaptı anneciğim?
köpek yaptı. Ve yolcuyu açtı.
Rosie'yi acıttı değil mi? Rosie ağladı mı peki? Ağladı. Nasıl ağladı Rosie? Bir yap bakayım. Nasıl ağladı Rosie kızım?
Aa,
Hadi bir de monster ol bakayım Dua. Dua monster ol bakayım.
Bana doğru yapıyor.
Bana bak, bana bak Dua.
Anneye bakarak yap. Anneye bakarak yap.
Monster ol bakayım. Ah, benim kızım monster oldu.
Ya, anne yerine oturtayım seni şimdi.
<laughs>